Arkadaşlar evet, videonun devamı geldi. O zaman lütfen videonun izlemesi sağ üstten çıkabilir. Bu videonun devamı geldi işte. O zaman ben bir yemek yemiştim. Şimdi geldim. Arkadaşlar hazır. Hazır mısınız? 3, 2, 1 ve 0 ve 0 aldım. Bir tane aldım. Ne dönüştü? Açıyorum. Açtım. Oo. Ne yüzümü gördüler. Arkadaşlar yüzümü gördüler. Neyse arkadaşlar. Geçi yüzümü ama görmediniz. Minecraft'ta yüzüm böyle. Tamam kıyafetim ama şekerime buna kırmak istiyorum. Şöyle gideceğim yapacağım. Tamam mı? Şöyle koşalım şöyle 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 tamam. Oo. Hemen şöyle crafting'imizi koymalıyız. Şöyle yapmalıyız. Bak. Şöyle yapmalıyız. Şöyle yapmalıyız. Şöyle yapmalıyız ve uyuyalım. Dın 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 dın. Crafting almak için. İlk başlamda crafting yapıyorum. Ben seviyorum. <gasps> Düşeceğim. Şey nereye çıkacağız? Şöyle buna çıkalım işte değil mi? O odun. Hatta odun bir sürü. Lan yere düştüm. Aba. Kim beni itti onu döveceğim. Ben ittim. Kendimi öldüreceğim. Abi sen toprağımız oldu. Güzel. İlk toprağımızı koyuyoruz buraya. Düdür. Hop. Enerji, %100 enerji. Yuh. Tat. Enerji, %100 enerji. Bu nasıl bir enerji? Tek tek normal enerji. Umurumda değil. Enerji ne yapacaktım? Tamam. Enerji, %100 enerji. Bu nasıl bir enerji? Tık tık diyorum. <laughs> Ses geliyor mu arkadaşlar? Dışarıdakiler açmış. Yine benim kuzenlerim işi.
Tamam. Şöyle bunu atabiliriz. Taş balta git. Yenileri gelsin bro. Yenileri geldi. Şöyle. Bunu da atacağız. Şöyle giydim. Bunu da atalım. Bunu da atalım. Tamam mı? Tamam. Crafting bu da olsun. Tamam. Demir eşyalar yaptıktan sonra kendisi yapacağım. Tamam mı? Bunu at. Ses geliyor mu? Bak kuzenim. Aa bak. Arkadaşım ses gelirse bak kuzenim. Vallahi. Ya başka bir şey olabilir. Hadi. Bizi. Mama mama mama. Hoppa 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 kımısta ey ey ey. Bu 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 bu. Et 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 et. Altta hayt hayt. Oğlum bu ne? Sanki orada bir şey var ya. Sanki arkadaşlar orada bir şey var ya. Neyse biz videomuza neyse ne ya. Şöyle şöyle rampa. Kalkamada olmazsa hop. Hop. Lan bak. Yavşak. Ha, şey kaydı. Ye. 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 Ama sik. Ah. Ah. Ağzına tükür. Sonra takalım biz. Bir tane ha, domuz. Domuzlar haram. Domuzlar yenilmez. <coughs> Git lan başımdan. Git lan. Sen kime diyorsun? Sana sana. Şekerini sen. Tarzan Tarzan. Gel müdüre. Geleme şekerin yanında on var. Bir YouTube'da gördüm. Tamam mı? Baba bir cümle söyler misin? Git lan başından. Sonra diyor. Anne bana bir cümle söyler misin? Sana sana. Abi bana bir cümle söyler misin? Tarzan Tarzan. Diyor ki abla sonra abla bana bir cümle söyler misin? Diyor. Gelin mi çekeyim ya ne var? Teşekkürler abla. Diyor. Okan oku bakalım. Git lan başımdan. Git lan başımdan. Sen kime diyorsun? Sana sana. Sen kendine sanıyorsun. Tarzan Tarzan. No. Diyor. Çok komik ama size izleyin.
Bir köy bulamadık ya. Abi hayatta kalma yapıyorum, tamam mı? Survivor yapıyorum. Bir köy bile yemin diyorum arkadaşlar. Bir köy bile bulamadım. Ağzına tüküreyim. Atlamıyorsun. Bir işi de yaramaz zaten. Kemiksiz. Umurumda değil. Sipisi. Bak arkadaşlar. O creeper mi yoksa bana öyle geldi? Vallahi de ben vurmadım. Vuracaksın patron. Aa, ben şu an bana şey lazım ya abi, bu kolay. Ben hop. Yeter ya. Bak, parkur yaparaktan dın dın. O bitti bitti kalla malla sapadi taze geldik jimnastik habama gittik dümdüz gidiyoruz. Dın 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 dın. Kafayı yedim. Dan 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 ba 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 ba. Evet, ne oldu lan? Aha. <coughs> Aga lütfen. Devdir neydi? Bunu yazın, yorumlara yazın. <laughs> Lütfen yazın ya. Lütfen. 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 Tam dönüşüm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Yüzümü görme. Yüzüm önemli. Lol. Döktüm gözünü. <laughs> Kaçın.